Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma tekrardan. Bu arada çok güzel abone olanlara çok teşekkür ederim. Çok güzel sayımız artıyor. Ben de daha çok heves ediyorum ve daha çok video çekmeye çalışıyorum. Geçenlerde tabanımızı oluşturmuştuk. Farklı hiçbir şey yapmadım. Sadece daha fazla zincir çektim. Şöyle 26 zincir çekip üstüne aynen o videodaki gibi taban yaptım. 30-31 santim bir tabanım var. Bu çanta Mudo ve Zara'da satılıyor. Ya Zara'da artık satılmıyor ama asıl Zara'nın modeli Mudo'da satılıyor. Şimdi modelime başlayacağım. Tabanımı oluşturdum. Şöyle bir bağlama yapıyorum. Bakın. Sonuncusunu yaptıktan sonra bir çift iki tek yaptıktan sonra şöyle bağladım. Her zaman tabanlarımda yaptığım bağlama yöntemi gibi böyle ters çevirdim. Evet. Şimdi böyle ters çevirdikten sonra şu tarafını kullanacağız. Yine dönüyorum. Yalancı sık iğne ile bir sıra şu başa kadar döneceğim. Amaç tabanı burada belli etmek. Yani tabanla çantanın karışmamasını sağlamak. Bir sıra bu şekilde dönüp modelime öyle başlayacağım. Bir sıra dönüyoruz. Evet. Bakın çıkmaya başladı zaten. Bir sıra döneceğiz. Evet, sona geldik. Sonuncuda da bağlıyorum. Şöyle geçirdim. Her zamanki gibi artık bu tekniği öğrenmişsinizdir. Bazen yapıp sökerken zor oluyor. Evet. Bu şekilde artık tersine çevirebilirim. Ben bunu ikili trabzanlı yapacaktım ama onun tabanını ikili trabzanlı yapmak gerekiyor. Öyle yapmadığım için bunu böyle yalancı sık iğne diyorlar. Yalancı sık iğne ile döneceğim. Bağladığım yer şöyle doluyorum ipimi. Doladım. Çektim. Artık boşluklara batıyorum. Modelimi oluşturuyorum. Evet. Şimdi sona kadar geleceğim. Şurada nasıl bağlayacağım göstereceğim. Ondan sonra döne döne öreceğiz. Yani bağlama yapmayacağız. Dönerek öreceğiz. Bir de burada dikkat etmemiz gereken şu bütün bütün olarak batacağız. Tam boşluğa batıyoruz. Tam boşluklara batarak, dolayarak batıyoruz. Bakın çok kolay bir model. Yani 60 liraya mal edeceğiz yani en fazla. Bir de bunun sapı gerçekten çok güzel olacak. Değişik bir sap yapacağım buna. Onu da göstereceğim. Böyle dönerek gideceğiz. Şöyle de elimizle düzeltelim. Evet, herkese merhaba. Çantamız bu şekilde dümdüz ördük. Bakın şuraya da şöyle bir çanta aparatı taktım. Hediye gelmişti. Bu şekilde. Peki saplarını nasıl yapacağız? Saplarını şöyle ben parakort diyorlar. O teknikle yaptım. Değişik bir teknik. Tekniği de göstereceğim. Bunları buradan dikeceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. Dikeceğiz. Şuraları kesip dikeceğiz. Son halini koyacağım. Yanlarına da şöyle deri sap yapacağım. Bu çantayı ben çok beğendim. Büyük ihtimal kendime <laughs> ayıracağım. Bakın çanta çok kolay. Tabanı oluşturduktan sonra dümdüz çıktım. Hiçbir şey yapmadım. Sonra en sonunda da kesiyoruz. Böyle bir çanta fotoğraflarını ekleyeceğim. Şimdiden kolay gelsin. Çanta sapını da başka bir videoda göstereceğim.